Hepinize merhaba, ben Bora Gürler. Counter Strike Global Offensive oynuyoruz arkadaşlar. Dust 2 map'indeyiz. Uzun bir aradan sonra yeni bir video geliyor. I go short. Adamlar, aha o da boostlattı kendini aynen. Yalnız 3'e 2 gidiyoruz. Adamlar long'tan, tamam ben onları belki arkalarım. Tamam bizim adamlar bir kişi aldı, o da onu aldı. İnşallah oyunu kazanırız. Sıkıntılı bir oyun çıkmaz. Hop, çok iyi. İlk eli vermediğimiz çok iyi oldu arkadaşlar. Glock 18 boş ver ya. Tek 9 alıyordum ama UMP çekeyim bu el. Şöyle bir hadi bakalım. B'den gideceğim bu sefer. Belki B'ye denerler. 2 kill almışız. Çok güzel. Hadi bakalım. Adam tamam, inşallah bir short'a gider veya long'a gider yani. Hop. O da çok, şu an gerçekten korktum ya. Adamlar direkt çıktı çünkü. B, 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 B. 62 vurmuşum ya. Birden şarjör bitti galiba. Hadi be, süpersiniz. 3'e 1 zaten ya. O da B'de herhalde. Veya kaçmış da olabilir. Siz bombayı koruyun yeter. Süper be. Ben bir P90 çekeyim kendime. Öyle birazcık da adam öldüreyim. Biraz arkadaşlar bu arada Nova olabilirim. Nova 1. Biraz Edo almam gerekiyor. Takımı birazcık taşıyabilirsem Edo yani Edo falan olursa Nova olabilirim. Gerçekten çünkü maçları üst üste kazandım. İnşallah bu oyunu da kazanıp rütbe atlarız. B'deler. Bizim adam bir kişi aldı, o bize iki kişi aldı. Çok iyisin. Ben hemen bir P90'la. Abi neden P90 nuplu yaptım ben? Abi çok kötü öldüm ya. Neden böyle yaptım ben? B. Abi AWP'si var. Ha, belki de böyle kaybettik ya. O kötü oldu. Ben çok büyük hata yaptım gerçekten de. Bunu telafi etmem lazım. Çünkü ilk elim arkadaşlar. Hadi bakalım, P90'la çok iyi oynuyorum aslında ama Çok da büyük hata yaptım. Smoke'u çok kötü yere attın. Tebrik ederim. Süper. Adamsın ya. Adam süper bir kill aldı. Helal olsun adama. Ben 2 kill oynuyorum. Gayet kötü aslında. Gerçekten kötü. 2 kill 2 asist pardon. Hadi bakalım, birazcık olsa da adam öldürmek istiyorum. P90 çektim. Bir de flash aldım. Hadi bakalım, şu an durumumuz çok güzel. Yani güzel. İnşallah videoyu da çekiyordur. Zaten çekmiyorsa çok üzülürüm. Çünkü video atmam lazım kanala. Aktifliğim iyicene gitti. Hadi bakalım. Adam keşke longa bir kişi olsa da gitseler. Bizim adam AWP ile kimse öldüremedi. Hadi ya. Short, short, short. Four short. 4 kişi shorttalar. Yok artık ya. Abi var ya. Aslında biz onunla 3 AWP var takımda. Helal olsun ya. Vallahi bak. Gerçekten de helal olsun. 3 AWP ile. Abi takım zaten 3 AWP alarak hayatının hatasını yapmışlar. Ama 3'e 2 şu an durum. Ve 2'ye 2 oldu. Şom ağzımı tabii ki de açtım. Abi sen bir süper be. Hadi ya, gidip vursan boşuna zaman harcıyorsunuz. Nice. Hadi. İşte buna salaklık denir. Yemin ederim bak. Şu an yemin ederim bak, bu takım sorunlu. Adamlara el verdik. 16-0 çakmak yerine bir round verdiler. Ama 2 AWP var, olsun. Ben bir 5-7 çekip eko yapmak istiyorum. Adamlar beni çok iyi yakaladılar zaten gerçekten de. Hadi bakalım. Bir eco round gideyim. Bir de bir el bombası alıp da birazcık yardım etmek istiyorum. Long'a gitsen ben short'ta adam alabilirim belki. Geri kalanlar B'dirler zaten.
B'deler abi, bu kadar yani. Bizim adam AWP ile aldı. Çok iyisin. Abi ya. Keşke bu kadar hata yapmasam. Neden böyle bu kadar kötü oynadım ben hiç bilmiyorum gerçekten de. Süper dostum. Çok iyisin de birazcık da bomba burada. 3'e 1'ler zaten. Süper be. Abi yalnız ben adam alamıyorum. Hiç bu kadar olmuyordu. Ben ve UMP çekeceğim kendime. Sonra M4A4 alacağım zaten. Birazcık oyunda kalabilsem, direkt ölmesem. Ama sonradan adam almaya başlarım, emin olun ki. Edo da almam lazım, adamın 3 Edo'su var. Adamlar Rus ama yine de iyi oynuyorlar. Helal olsun Ruslara. Abi adamlar. Oo, coşturdu bizim takım. Bizim takım coşturdu. Ah ya. Abi hiç kill alamadım ya. Bu çok sıkıntı. Adam 4 kişi ace atacakmış ya. Ama neyse, ben bir short'tan gideyim artık. Çevirme zamanı geldi. Yaklaşık bir 15-20 kill almaya çalışacağım. Hadi bakalım. Adamın bir kill'i var. O da no scope atmıştı galiba AWP ile. Abi yanıltıcı bomba ya bu. Short short one short. Abi iki kişi veya üç kişi mi ne bir şeyler aldık ya. Headshot attık, o da gayet de güzel bir headshot'tı arkadaşa. Adam bizon almak yerine hadi ya biraz sprey yap. Abi 1v1. Var keşke. Abi nereye smoke attın? Abi var ya, adam Silver 1 gibi oynuyor ya. Come on, hadi ya.
Hadi bak orada saklanıyor. Tamam, güzel yere. Ama çok bekliyorsun. Al işte. Tam bir... İkisi de öldü ya, kaçış yok. Neyse 5-2 oldu. Gerçekten de adamlar çok kötü. Bu sonuncu arkadaş hele. Gerçekten de bayağı bir kötü oynuyor. Orada keşke alsaydı da Edo bana gelirdi. Hadi bakalım ya, P90'ımı çektim, belki de güzelce oynarız. Bu arada Crosshair'ımı soranlar, Zeus'un Crosshair'ı galiba. Navi'deki adamın. Crosshair Generator mı ne, ondan yapmıştım. Aa, bunlar long ya galiba. Abi çok iyi ya. Hadi ya. Ha, no no no. Abi bak 3 kişi alıyorum ama hala round'u siz alamıyorsunuz ya. Gerçekten de. One sniper T-base. Adam sniper zaten belli. AWP'si var. Evet. Oto oto. Adam oto almadı. Abi ya. 3 kişi aldık takımımız için. Gayet de güzel bir şey bu. Edo'muz da var. İnşallah alırız bu oyunu. Ve Nova olurum. İnşallah. Hadi bakalım, ben yine short'tan gidiyorum. P90'ı birazcık iyi kullanıyorum bu arada. Hani 3 kişi aldım hani arda arda. Hop. Bir kişi daha aldık. Süper. Sen de gel. Hadi ya. Bunu alamadık. 10 kilimiz var. Gayet de güzel. Hadi bakalım takımı biraz taşıyalım. Tabii takımı tek ben taşımıyorum. Arkadaşlar da çok iyi oynuyor. Rusları kesinlikle sevmem ama arkadaşları iyi oynuyor. Hakkını vermek lazım. Birazdan M4A4 çekeriz öldüğümüzde. Bu elde alırsak inşallah. Arayı AT'de açmamız lazım. Gerçekten de long'tan geliyorlar herhalde. Ya da yanıltıcı bomba bunlar. Kesinlikle kanmayın yani. Bunlar kesinlikle yanıltıcı bomba. Hop, headshot attı bana.
Beyler şu an haritadakiler kesinlikle yanıltıcı bomba. A'dan çoktan girmişlerdir. Çünkü A'da kimse yoktu bizde. Biraz kanmamak lazım bunlara. Süper ya. İkinci domuzu da aldık. Gayet de güzel. P90 noob'u diyebilirsiniz de takımı taşımak için P90 alıyorum ve daha rütbem silver. Hani Nova olup da P90 alanları da gördüm yani. Hadi bakalım. Bu arada bir tane bıçağım bile yok. <laughs> Yani bıçaklar çok pahalı. Hiç de almaya da niyetim yok. Şimdi long'tan geldiyseler ikinci long yapmış olamazlar. Veya şimdi şu ağzımı açıp da aynen B'deler. A, B'de değiller. Long'talar ve yine A'ya geçtiler büyük ihtimal. Sessiz sessiz geliyorlar. B'deler zaten. Ay, A'dalar. Nereden vuruyorsun birader? Abi yukarıdaymış gerçekten de. 8-3 oldu galiba durum. Hani 2'ye tek. Süpersin hadi lan. Var ya şu an defuse kiti var. Her türlü alır. Save yap ya boş ver. Adam orada. Oo, Akumar'ın intikam gayet de güzel bir şeymiş. Gerçekten çok güzel bir skinmiş. Tamam. M4A4'ümüzü çekelim biz de bari. Hadi bakalım. Hop birazcık sessiz kaldım. Kusura bakmayın. Hop çekil dostum sen. Sakın flash atma. Ve bizim adam öldü. Adamlara AWP şeysi verdik. Kesinlikle çevrilebilirler. O yüzden kesinlikle küçümsemiyorum rakiplerimizi. AWP'li öldü galiba. Has sıçtır ya. M4A4 boşuna gitti. Sniper var orada.
Behind. Süper. AWP alsalar boş ver ya. Daha paramız var, yine M4A4 alalım. Şöyle bir yanıltıcı bomba. P250'yi de çekelim. Hadi bakalım. 9-3 durum süper. Hani AT'de öne yani AT'de öne geçmemiz çok iyi oldu. Allah'ın troll insanı seni. Troll at arkadaş. Allah cezanı versin. B'de olabilirler. Ya long ya B zaten. Hop. Çok da güzel bir dalgayla aldık onu. İyi ki de bomba almışım arkadaşlar. Hani bomba almanın yararları zaten. Hop gitti adam. Süper 10'a 3 durumumuz. Gayet de güzel oldu. Şöyle bir bomba almak istiyorum. Bomba çok önemli zaten, gördünüz. Şöyle gidelim. M4A4'ü de bayağı seviyorum. S'i kullanamıyorum çok zaten. M4A4'ün hem daha fazla mermisi var hem de daha fazla damage vuruyor. Bomba attılar. Bu bir taktik arkadaşlar. Troll taktiği zaten. Bombayı zaten korumaya giderken onlar seni alıyor. Bunu zamanında ben de yapmıştım. İşte bu kadar ya. Birden M4A4 ile vuramadım. Valance'da da P250'de de denedim şansımı ama o da tutmadı. Neyse. Sağlık olsun. Abi adam ne gevçekti, bu oyunu kaybedebiliriz ama kaybetsek de bir şey olmaz. Son round. 11'e 4 olur durum. 2 domuz var. Birincinin 5 edosu var. Tebrik ederim onu. Ve bizim adam işte böyle ölüyor. AWP çekmişler. Neyse. Belki öldürürüz. Ama sen midden giderek hata yapıyorsun dostum. Tamam. AWP'lerini indirdik. Şu bir kişi daha gitti. Hadi ya. İki kişi aldık biz. Gayet de güzel. 3-3 yani 3'e 3 gidiyorlar. Biri de Negevli arkadaşların.
Keşke Negev almasalar. Oo tamam. Biri de M4A1S'li zaten. Gayet de güzel durum. A'ya kurdu zaten, ondan artık eminiz. Ama AWP'si varsa sıkıntı büyük. İkisini de kolaylıkla alabilir AWP ile. Hadi bakalım. Aynen. Nice. Kurmuş bombayı çöz. Süpersiniz arkadaşlar. Hadi bakalım. Easy. Oh be, 12-3 bitirdik durumu. Easy game. Tamam. Hadi bakalım. Arkadaşlar takım hiç konuşmadı. Ben yoruldum artık konuşmaktan. Hadi bakalım. T'de inşallah biz durumu 16 yaparız. Bana atma dostum. Hadi bakalım. Go B. Aynen, adam da B yazdı. Hadi bakalım. Gidelim. Takımın ikincisi gayet de güzel. Yalnız rush yapman kötü bir şey. Süper. Gayet de güzeliz. Şu an 4-3 durum. 4-3 yani bizde 4. Hop, tahminim de doğru tuttu. Adam rush yaptı ve rush'ı başarısız oldu. Hadi öl artık, aynen. Adamlar UPS kullanmayı bilmiyorlar. Ben de gayet de güzel bir Glock kullandım ve adamları aldım. Edom'uz da verdi. Ben bir UMP çekeyim kendime. Hadi bakalım. UMP 45 gayet de iyi bir kullandığım silah. Go A'ya gitsek şimdi. A, bilmiyorum. Adamlar B ya. Bomba da B'ye gidiyor. Go B. Adamlar B'ye, bomba B'ye gidiyorsa biz zorunlu yani B'ye gideceğiz. Adamlar mid to B yapıyor galiba. Yani bu bomba. Veya sadece mid'den ilerliyor. Dostum çekil. O adam coşturdu. Vay, bizim adam gerçekten de coşturdu. Çılgın adam takımı coşturuyor. Zaten 4'e 1 durum şu an. Yani zor alır. Öyle diyeyim.
Ya save yapacak ama neyi save'leyecek ki? Ah işte AK'yi keleşi save'liyor. Bizim adam ona keleş vermiş, o kötü olmuş. Süper. Ben şu keleşi bir alayım ya. Bende de red line var. Hadi bakalım 14'e 3 durum. Go A. Hadi bakalım. En bıçak roundu diyor hayatta. Kesinlikle. Abi sen neden B'ye gidiyorsun ki şimdi? Amaçsız. Adam B'ye gitti. Biz neden mecburen B'ye gideceğiz? Ha tamam tamam. Tamam go. Go go go. Aha adam bıçak attı. Hadi ya. Öl öl. AKM keleşim kötü arkadaşlar. Bunu söylemem lazım. Keleşi çok iyi kullanamıyorum. Bu yüzden kusura bakmayın. Hadi bakalım hemen. Zaten adam orada. MC Gamer adı da. Hadi be. Adam Deagle'la aldı bizi. Nice. Var ya, keşke keleş kullanmasaydım. P90 çekeceğim. Şöyle bir fullleyeyim. İnşallah kaptırmayız. Adam Negev alıyor. Al Negev'ini sonra öl. Knife lütfen. Vereceğim ben sana knife. Adam bol var ya bu takımda. Aha tamam, easy. Adam kendini öldürdü. Kolay bir round oldu arkadaşlar. Zaten çok yüksek ihtimal aldık. Easy. Nova, ha hala Nova olamadık. Neyse arkadaşlar, o adama pala kasası düştü. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla lütfen video için beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.